Son dersimiz yine Asur'la devam edeceğiz. Asur'un bir kısa duraklama döneminden sonra tekrar bir yükseliş dönemi var. İşte ikinci Sargon, Sanaherib, işte Asurbanipal gibi hani ta Mısır'a kadar seferler düzenleyen bir Asur karşımızda. Ve yeni Babil dönemi. Sonra işte Asur ortadan kalkıyor altı yüz on iki yılında Babil dönemi. Yani Asur varken de Babil var tabii ki. Hani biri yıkılıp tarihte öyle bir mevzu yok tabii. Biri yıkılıp sonra tamamen o başlıyor. Babil hep vardı. İkinci bin yıldan itibaren vardı. E, zaman zaman e, Asur'la barışçıl, zaman zaman da agresif bir ilişkisi var ama işte bir kutsallığı var Babil'in, o önemli. Asur için değerli bir e, ülke. Ama bazen mesela Babil'in Asur kralı tarafından tamamen yerle bir edildiğini görüyoruz. Tabii dini açıdan da büyük günah sayılıyor aslında. Çünkü Babil'deki binaları, tapınakları Asur kralları hep onarmaya, yenisini eklemeye çalışıyor. Çünkü kutsal bir yer. Bir şekilde sevaba giriyorlar. Yani o binaları tekrar yapmak, inşa etmek önemli onlar için. Burada dediğim gibi Sargon, Sanaherib gibi isimler önemli. Şimdi üçüncü Tiglat-Pileser'in önemini söylemiştim. sekizinci yüzyılın ortalarında yeni bir soluk getiriyor. Daha bağımsız politikalar izliyor ve sosyal orduda yeni düzenlemeler yapıyor ve işte Kuzey Suriye'ye, Hitit, Arami'lere seferler düzenliyor. Karşı ittifaklarla savaşıyor. Etkinliğine geri dönüyor. Üçüncü Tiglat-Pileser, iki, ikinci Sargon önemli. Çok ciddi yayılma, yayılmacı politika e, izliyorlar. Bu yüzden e, önemli e, figürler. Özellikle ikinci Sargon'un sekizinci seferi önemli. Çünkü sekizinci seferinde e, bütün işte Zagros, e, doğusundaki Zagros, Mana, e, ondan sonra e, Urartu ülkesine giriş, sefer güzergahı çok tartışılıyor.
E, fakat e, çok yaygın ve geniş bir sefer e, düzenleyerek Asur sefer politikasının temeli biraz ganimet üzerine kurulu. Yani ne kadar ganimet ele geçiririm. Çünkü bakıyorsun yaz geliyor, yaz aylarında o, o, otomatikman neredeyse her yıl aynı bölgeye sefer düzenlemeleri biraz e, o bölgeyi ele geçirmekten çok, yani vergisini vermeyen e, veya işte e, tahsilat üzerine kurulmuş bir askeri, askeri politika e, olarak e, düşünebilirsiniz Asur'un bu e, yayılmacı politikası derken hani o topraklara yerleşmek gibi bir gayreti yok bence. Hatta o topraklardaki düzenin çok fazla bozulmasını istemiyor. Çünkü ekonomik döngünün bozulmaması gerekiyor ki insanlar üretebilsin ve Asur'un e, sefer yapma e, gerekçesi oluşsun. Yani hayvansal, e, maden ve tarım e, ürettikleri ürünleri bu seferlerle e, çok binlerce kişiler, kişiden oluşan, on bin, yirmi bin kişiden oluşan ordulardan tabii bahsediyoruz. Üçüncü Tiglat-Pilezer'le başlayan süreç, işte ikinci Sargon, daha sonra Senaherib, onun oğlu olduğu düşünülüyor ve Asur istihbarat ağının da başında var. <laughs> Yani başında olduğu söyleniyor. Esarhadon ve işte en son Asurbanipal. Esarhadon'la Asurbanipal'in şu noktada önemi var. Mısır'a kadar sefer düzenliyorlar. Memphis'i falan ele geçiriyorlar. Tepe kadar iniyorlar. O yüzden Mısır'daki işte merkezi krallıkları falan yok ediyorlar. O yüzden yani askeri başarıları da önemli. Diğer taraftan kültürel Asurbanipal döneminde Mezopotamya'nın eski yazımsal ürünleri tekrar kayda alınıyor, tekrar şey yapılıyor, destanları, metinleri tekrar. Yani şöyle düşünmek lazım, yani her dönemde yazılan orijinal metin değil, yani kopya çok fazla. Aynı konu defalarca kopyalanabiliyor. Bu tabii arşiv geleneğinin ne kadar erken aslında başladığını göstermesi açısından dini olaylar, efsaneler, e, fal, büyüler birden fazla e, tekrarlanabiliyor. E, başkent Ninive oluyor tabii o dönemde. Özellikle Asurbanipal döneminde Ninive iyice gelişiyor, genişletiliyor. E, yani hatırladığım kadarıyla üç yüz, üç yüz altmış hektarlık alana yayılıyor. O dönem için inanılmaz büyük bir şehir ve şehrin etrafını surlarla çevrili olduğunu düşünün. Çok büyük kentlere dönüşüyor Mezopotamya kentleri. Ee, tabii e, E, bu kentlerin mesela ikinci Sargon'un e, Korsabat'ı e, Durşörk'ünü inşa etmiş etmek için e, yazışmaları var veya içinde onunla ilgili konuların olduğu yazıtlar var. Yani nitelikli iş gücüne ne kadar ihtiyaç duyduğunu ve kenti inşa etmek için etmeden önce e, o kentte çalışacak insanların önceden seçildiğini, istihdam edildiğini göstermesi açısından e, ilginç. Yani sonuçta hani tam olarak neden yıkıldıklarını bilmiyoruz. Medlere, İskit, Kimerlere bağlayabiliyoruz ama işte altı yüz on ikiye geldiğimizde artık Asur krallarından çok sözü söz edilmediğini ve son Asur kralının Harran'a, aslında Harran Türkiye topraklarına yerleştiğini, orada Sin kültürünün etkin olduğunu görüyoruz. Aslında hani dinsel olarak da değişen bir şey var, tercih var. Ama Asur artık ortadan çıkıyor, kalkıyor. Babil dönemine giriyoruz. Babil hep vardı. Daha önce söylediğim gibi Nabopolassar Asur'u yenilgiye uğratıyor ve yeni Babil döneminin kurucusu olarak kabul ediyoruz. Hep vardı fakat yani Asur'a daha çok bağımlıydı. Zaman zaman bağımsızlığını koruyordu ama dini merkez, dini e, figürleriyle ön plana çıkan daha çok bir merkez. Evet, e, bunu geçtiğimizde İştar Kapısı önemli. Hani Babil'e dair günümüzde, e, Antik Babil'e dair günümüzde e, ne var dersek en çarpıcı şeyi herhalde İştar Kapısı ve Babil'in asma bahçeleri. Nabopolassar kurucu şeydi. Nabukadnezar çok önemli yatırımlar yapıyor. Nabonidus da çok e, sıra dışı kişiliğiyle e, karşımıza çıkıyor. Hani belirgin e, krallarından bahsedersek Nabukadnezar daha hani böyle daha agresif, işte e, Kudüs'e sefer yapan, işte kenti yağmalayan, yıkan bir e, kral olduğu için mesela o noktada çok iyi e, anılmıyor. İştar Kapısı önemli. Bugün Berlin Pergamon Museum'da e, Babil'den sökülerek getirilmiş. E, burada bir rekonstrüksiyonunu görüyorsunuz İştar Kapısı'nın. E, burada da bugün e, Berlin Pergamon Museum'daki e, şeyini restore edilmiş halini görüyorsunuz. İşte boğadan, aslanlardan. Bu, bunun bir iki örneği İstanbul Şark Eserleri Müzesi'nde de var. İmkanı olan gidip yerinde görebilir. Şark Eserleri Müzesi'nde de bu karışık yaratıkların falan, boğanın resmedildiği bir iki tane e, pano var.
Ee, İştar Kapısı ve Babil'in asma bahçeleri tabii çok e, artık e, görsel açıdan da etkileyici bir kent. E, Babil, Babil ziguratı, tapınakları. Yani günümüz ve Rönesans resmini e, ve daha sonraki hani şeyleri bugün bile Babil Kulesi'nin hani e, şeyi ki felsefi akımlara falan da e, çok erken dönemlerden itibaren e, konu almış. Zaten anlatılmak istenen şey zaten hani kozmopolit, çoklu etnik yapı, binlerce insanın, farklı insan gruplarının bir arada olması, yani demografik yapı tamamen değişiyor. Temel şey o, görkem tabii bir taraftan işte günah, görkem, zenginlik ve günah anlayışı anlatılmaya çalışılıyor. Bu Kyros'un silindiri önemli. E, Babil'i ele geçiriyor. E, bir e, Med Pers devletine e, dönüşüyor. E, bu e, metinde anlatıyorum ben e, şeyin nasıl e, ele geçirildiğini e, anlatıyor e, e, Darius. E, e, Nabukadnezar e, altı yüz beş yılında Nabopolassar, yani kurucu kralın e, ölümüyle tahta geçiyor. Dediğim gibi siyasi şeyleri daha fazla. Kudüs'ü kuşatıyor. E, yani bu Yahudi soykırımını da hani ona erken ona bağlarlar. Yani Babil'e getiriyor. Büyük bir tehcir uyguluyor. Kudüs de dini açıdan oldukça önemli bir kent. Buradaki Yahudiler göç ettiriliyor ve ilginç olan, bu da eski ayette bu anlatılıyor. Yeni siyasi aktörler artık. Yani Asur'da yıkılıyor. Yani Mısır ama işte Babil'in hani bir şekilde müdahil olmadığı Mısır, Lidya, Med devletleri tarih sahnesinde artık görmeye başlıyor, başlanıyor. Daha sonra İran merkezli Pers güçleniyor, ortaya çıkıyor ve Babil'i bu kez onlar beş yüz otuz yılında ele geçiriyorlar Persler. Demin Kiros silindirinde bu hikayede anlatıyor. Çok detaylı olarak Sanırım ders kitaplarında da çevirisi de var ama yani Babil dönemine ilişkin kurucu kralın kim olduğunu, Nebukadnezar'ın işte Kudüs'ü ele geçirip en büyük Yahudi tehcirini belki yaptığını, yerle bir ettiğini, çünkü eski ahitte de anlatılıyor. Ve Yakın Doğu'da yeni güç devletleri, yani Mısır, Lidya, Babil, Med, Medlerin artık öne çıktığını görüyoruz. Bu süreçte Persler, yani şeyler de Babil'de ortadan çıkıyor. Persler ta İran'dan, Güney İran'dan e, kıta Yunanistan'a e, kadar uzanan e, tek hakim oluyorlar aslında Yakın Doğu'da. E, yeni bir e, süreç başlıyor. Hani bizi, konumuzu da belirleyen Pers hakimiyeti, çünkü daha sonra klasik e, dönemler e, başlıyor ve bizim dersimizin de sonuna geliyoruz bu e, Perslerle birlikte. Hem o dönemin de sonuna geliyor hem de dersin de sınırlarını belirliyor. Evet, böylelikle bu dersimizin son dersini de yaptık arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Hani bu dersi de geçersiniz <laughs> üst sınıflara. Bu erken tarihleri tabii öğrenerek, kronolojisini öğrenerek, çünkü daha sonra oluşturacağınız yapıda bu erken tarih üzerine kurgulamak gerekiyor. Umarım yararlı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum tekrar. Görüşmek üzere başka derslerde. İyi çalışmalar.